Evet, herkese merhabalar. Şimdi bugün oğlumuzun doğum günü 2 Nisan. Biz de onun için bir pasta yaptırdık. Şimdi eşim onu alıp gelecek ve Hamza ile beraber tıraş olmaya gittiler ayrıca. Ben de bu arkayı şöyle bir çeki düzen verdim. Çünkü masadaydı falan. Hamza yetişmesin diye böyle yükseklere koyuyoruz. Böyle orta sehpaya falan koyamıyoruz buralara. Böyle arkasını düzelttim ki fotoğraf çekersek daha düzgün çıksın diye. İnşallah düzgün <laughs> duruyordur. Sadece çiçeği indireceğiz. Şurada sadece pastayla fotoğraf çekineceğiz. Bu kadar. Şu anki bu kadar yani. Zaten öyle Ramazan olduğu için iftardan sonra tatlı niyetine pasta yemiş olacağız. Böyle ona da yine bir hatıra kalsın istedim. Fotoğraf çekinmek istedim. Bakalım nasıl gidecek günün ilerleyen kısımları. Zaten bugün pazar. Şöyle kurabiye yaptım. Pastanın yanında tuzlu kurabiye yaptım. Bir de dereotu salatası yapmak istiyorum. Bir de bir dilim pasta. 3 çeşit tabakta. Yeter diye düşünüyorum. Çünkü iftarlık da yani yemek yiyeceğiz. Bu da çayla birlikte yenilecek şeyler. Böyle. Geçen seneki gibi öyle büyük bir şey değil. Ben hep zaten bir yaşı önemsiyordum. Geri kalanı kendi istediğine göre şekillendiririz. Mesela 5-6 yaşında atıyorum. Farklı bir şey ister bizden, onu yaparız gibi düşündüm. Böyle. Şimdi böyle anneannem dedem olacak iftarda. Annemler, eşimin kardeşi gel olacak ve biz olacağız. Bu kadar. Şimdi ben <laughs> süt döktüm. Biraz acele ettim çünkü Hamzacık geldi. Hatta şu an makarnasını yiyor. Saçını da kestirmiş babası. Şöyle pastasını size göstereyim. Şöyle çok güzel olmuş. Zaten fotoğraflarda da gösteririm. Böyle şu tabakları hazırladım. Bakalım. Şimdilik bu kadar.
Evet, pastamız bu şekilde. Böyle Hamza arabaları çok seviyor. Ben de onun için böyle bir pasta yaptırmak istedim. Böyle. Şimdi onun resmini çekeceğiz birkaç tane. Fotoğrafını yani.